Hepiniz yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Önceki videoda Clash Royale satın almıştık. Şimdi kupa kasmaya devam edeceğiz. Önceki videoyu izlemeyenler hemen izleyebilir. Sonunda aldılar bana ya. Çünkü kart seviyelerim çok düşük yani. Bu arada videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir de yorumlarda hangi desteği, hangi desteği diyorum ya, hangi kartı maksimum isterseniz yazabilirsiniz. Niye dondu bu ya? Üç silahşör ne lan? Adam on bir mesela, full kartları şey görüyor musun? on üç yani bak. Muhafızlar da çok pis antisi bunun ya, var ya şuna bak. Bir de hata çıkacağız buradan. Niye bir şey atmıyor? Ve niye onu atıyor? Bu adam çok pis gelecek bize ha. O gelmeden bizim gitmemiz lazım. Şöyle direkt gidelim bence bu adama. Yoksa yok, olmayacak. Hadi patla. İki kat X'de de bu adam çok fena gelecek bize. O yüzden hızlı oynamak lazım bence. Hatta bayağı hızlı oynamak lazım. Şu iksir toplayıcı sıkıntı edecek çünkü. Şöyle gideceğim ya. Lan niye öne geçiyorsun ya? Alev topu lazım, alev topu lazım. Onların dönmediği çok güzel oldu. Hadi. Abi direkt üç taş, direkt üç taş. Çabuk çabuk. Kart yığmadan üç taş çekmemiz lazım. Hadi biçin orayı. Çok iyisiniz be lan. <laughs> Adam atak yaptırmadık ha. Bu adamın defansı yapmaya çalışsam kaybederdim kesin. Tam adam atağa çıkarken çok pis atak yaptık sağda. Hiç umursamadık yani. beş bin kırk beş olduk. Hemen bir maç daha atalım. Çok güzel oldu. Bak şu kule görünümü var işte bizde. Şuna bak ya, çok güzel bence. Çok kel bir şey oldu. Bu arada tavsiye destenizi oynayamıyorum çünkü kupa kas- kasmak için sıkıntı oluyor kupa kasarken. Ne atsam ya? Şunu atayım bir de. O yüzden böyle etkinliklerde ya da dostluk maçlarına falan oynamaya çalışacağım ama bakalım. Şunu şöyle atalım da gidelim. Onu muhafızlara tutarız zaten ya, rahat. Ona güveniyorum şu an ama. Şöyle. Hiçbir şey yapamaz orada zaten. Hatta sola atağa bile kalkabiliriz.
Şu an bir tık iksir olarak yerdeyiz ama. Aynen onun oraya döndü, çok güzel oldu ha. Ona kart atmama gerek yok herhalde değil mi? Atmayacağım ya, vurursa da vursun. Vuracak ya. <laughs> Oha iki tane vurdu lan bir de. Adam atak bile yapmadı, bizden daha çok vurdu ya. İki tane vurmaz diye düşündüydüm ben. Adamın oku var, tomruğu var ya. Çok sıkıntı olacak ama bakalım. Ya şuna ok diğerine tomruk atsa zaten iksir olarak geri düşüyoruz. Şunu şöyle atalım da o ölsün hemen bir. Biraz da olsa vuralım ya. Bunu şövalyeyle durdururuz zaten rahat da. Şöyle. Tomruk var şu an. Tomruğu at-, atmıyor tabii. Şöyle bir şey yapsam tomruğu çıkarır mı acaba ya? Tomruğu çıkarmasını istiyorum şu an. Çıkardı lan. Direkt şuraya atalım o zaman şunu. Ya şu bir max olsa var ya, yüz bin altına ihtiyacım var. Şuna baksana ne güzel biçiyor. Hiç dert değil. Şunu alev topunu direkt atacağım gene. Hiç yaşamasını istemiyorum onu. Oku oraya attı. Tomruğu da buraya atacak değil mi? Tomruğu at. Bunun adam niye tomruk atıyor ki oraya? Bir de biliyor ha orada şey olduğunu. Adama combo yaptırmıyoruz ki baksana. Çok iyi değil mi? Zehir işe yaramaz ya. Şunu şöyle yapayım da. Hiçbir şey atmayacağım oraya. Oku da oraya attı. Tomruk atacak ya değil mi? Tomruk kötü oldu ya. Da yine de çok vurduk. Sağda bir şey atar mı acaba? Atıyor lan harbi. Bunu yeneceğiz ya kesin de. Bu deste aşırı def ya. Şunu şuraya fakelesem ne olur acaba? Oku nereye atacak? Aynen oradan şeyler vuracak ve alacağız o kuleyi. Çok iyi oynadık var ya. Ya iskeletler vuracaktı ya fıçı vuracaktı. Yani ikisini aynı anda okun menziline sokamazdı. Çok temiz oynadık. Kaç olduk? beş bin yetmiş dört. Gayet iyi abi. Hemen devam edelim. Bir maç daha atalım tamam zaten. Çeteyi salsam mı sağdan direkt? Havan attı. Salarız mı şöyle.
İnşallah büyücü müyücü atmaz ya. Fişekçi de kötü. Fişekçi ölmesi lazım acil. Onu attığıma pişman olabilirim diyecektim. Oldum bile herhalde. Aynen öyle olduk. Çok iksir harcadık ya. Çok harcadık ve toparlayamadım sonra. Da dert değil ya, bakalım. Şokbirli de çok güzel bir kart ya. Ben beğeniyorum yani. Hatta balon destem de vardı. İyi iyi, fena değil. Onlar da kuleye vurmayacak zaten. Atalım şöyle. Çarpması var. Çarpmaz tek atmıyor mesela on iki seviye olduğu için ve vuruyoruz. Şunu şöyle tutacağım ya direkt. Çok tuhaf bir şekilde vuracak. Aynen şöyle ölsün. Vurmasın hiç. Çok iyi abi be. Ona bir şey atmaya gerek var mı? Vursun ya. Bir şey atarsam çok kötü olacak. Bir tane vurur. Bir tane vursun canım, o kadar da şey yapmayalım. Geriden onu attı. Bizi şunu deflemeye çalışalım. Havanı döndürmeye mi çalışacak? Yok. Tutarız böyle çok rahat. O şeye vuruyor değil mi? Oğlum yavru ejder nasıl ölmedi lan orada? Bak sağ bıçtık ha, haberi yok. Sağı yok ettik bildiğin. O da gidecek. Havan koyacak şimdi zaten, az kaldı. Zın diye koyacak şimdi. Şuna bak. Bu ne ya? Aldık lan sağı. Şunu şöyle defleyelim hızlıca. Ha, bu destenin defi çok güçlü ya. Gerçekten bayağı iyi. Şöyle oyalasın diye atacağım şunları. Tam da onu attığı yolda. Fişekçinin ölmesi lazım net yani. Fişekçiye baştan beri aynı topu atmadığım için ne kadar çok hasar vurdu ya. Yani yok etti kartları. Şöyle def yapacağız abi sadece. Yapacak hiçbir şey yok. Yani bu saat sonra niye atak yapayım ki? Şöyle oyalansın dursun onlar. Hiçbir şey olmaz. Çok güzeldi. <laughs> Onu bıştık. Evet, izlediğiniz için sağ olun. Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Dur lan <laughs> kapa. Kapanışı çok erken yaptı. <laughs> beş bin yüz kupa olduk. İzlediğiniz için sağ olun. Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.